Kanat Sevenler kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar geldik bugün kümesimize. Biraz kar yağmış. Az bir şey kar var yerlerde. Bakalım tavuklarımız ne yapıyor? Gelin bakalım. Gelin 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 gelin. Hadi bakalım çıkın. Maşallah. Dört tane yumurtamız var. Çok güzel. Evet, civcivlerimizi merak ediyoruz. Şurada civcivlerimiz için geldik. Maşallah. Benim yavrularıma. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar. Hayır, dışarı çıkmak yok. Dışarı çıkmak yok. Biraz karanlık olmuş. Maşallah civcivlerimiz gayet iyi. Aman, kanatları çıkmış. Siyahların belli olmuyor. Bunların da var tabi biraz. Ne oldu sarı kız? Evet, yemek yemleri var. Suları da var. Gayet iyiler. Sarı kız iyi bakıyor. Evet, yavaştan yavaştan normal yeme geçeceğiz artık. Bakalım yiyecekler mi?
Arkadaşlar pirinç kırıklarını yiyorlar. Buğdayları yiyorlar. Maşallah. Mideleri mideleri dolu. Gayet iyiler. Maşallah diyelim. Sarı kız sen yavrularını yedir. Evet. Jilet ahalisi gezintide. Bunların yemi var mı? Onlara bakacağım. Kedilerden falan korkuyorum. Kediler her tarafta. Arkadaşlar artık kediler de sıkıntılı bizim için. Bunların yemleri var mı? Bunların yemleri var. Ekmekleri de var. Birazcık sarı kız ve ahalisine de götürelim. Ay sizi verene hayran olayım. Ne güzelsiniz siz ya.
Sarı kız sen bir şey yememişsin doğru düzgün. Kuzum. İşte sarı kız sanki aç gibi ya. Sarı kız sen biraz yem ye. Biraz normal yem, civciv yemi ye bakalım. Hı. Aferin sarı kızıma. Arkadaşlar hava soğuk. Ben fazla kapıyı açık tutmak istemiyorum. Bunların yemlerini koyalım. Kapıyı kapatacağım. Civcivlerini de alsın altına. Biraz da buraya dökelim. Öyle. Buraya da sarı kız pislemiş. Onu alalım. Hayır, hayır kuzum. Öyle yapma, öyle yapma. Hadi geç. Geç bu tarafa bakalım. Geç yavrularını al altına hadi. Hadi. Yavrularını al altına. Hadi bakalım. Yemlerini iyice verdik. Kapılarını biraz örtelim.
Evet. Şimdi jilete gidelim. Jiletler. Onların da durumu iyi. Arkadaşlar yalnız jilet sanki yavaş yavaş soyuluyor göğsünden. Bakın. O dikkatimi çekti. Şu tavuğumuz, şu ataks cinsi tavuğumuz jiletin tüylerini yonuyor arkadaşlar. Yani çok güzel tüyleri çıkmıştı. Göğsündeki tüyleri çekip çekip duruyor. Oğlum niye izin veriyorsun sen? Arkadaşlar buna bir çözüm bulabilir miyiz? Önerilerinizi bekliyorum. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.